Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm püf noktalarıyla kıyır kıyır ağızda dağılan tam kıvam tam ölçü kalburabastı tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım ki şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekli. Tenceremize üç su bardağı şekeri alalım. Üzerine üç su bardağı su, bir dilim limonu öncesinde biraz suyunu sıkarak üzerine ekleyelim ve ocağa alalım şerbetimizi. Kaynamaya başladıktan sonra videoda gördüğünüz gibi kısık ateşte ama kaynama noktasında olacak şekilde on beş dakika kaynatalım. Tatlımızın kıyır kıyır olması için şerbetimizin kaynatma süresi çok önemli. Koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekli. Daha sonra ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Oda sıcaklığına geldikten sonra birkaç saat kadar buzdolabında tamamen soğumasını sağlayalım. İsterseniz bir gün önce de şerbeti hazırlayabilirsiniz. Daha sonra yoğurma kabının içerisine yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı alalım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, yarım su bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya ve bir çay kaşığı karbonatı spatulanın üzerine aldım. Üzerine birkaç damla limon sıkalım. Daha sonra içerisine ekleyip karıştıralım harcımızı. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı yani yarım paket kabartma tozu ekleyelim. Tekrardan spatula ile karıştıralım. Unumuzu gerektiği kadar azar azar ilave etmemiz gerekli. Spatulayı içerisinden aldım ve elimle yoğurmaya başladım. Ben toplamda üç su bardağı artı bir yemek kaşığı un ekledim. Hamurumuz güzelce toparlanana dek yoğurmamız yeterli. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Kıvamı videoda gördüğünüz gibi ne çok sert ne de çok yumuşak olmaması gerekli. Bakın bu şekilde. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar yuvarlayalım.
Bir su bardağı kadar cevizi iri parçalar halinde tahtanın üzerinde kıyalım. Ve geldik tatlımızın şeklini vermeye. Gördüğünüz gibi ben nihale kullanacağım. Yuvarladığımız parçaları nihalenin üzerinde parmaklarımızla bastırarak açalım. Üzerine sığdığı kadar bol miktarda ceviz ekleyelim. Videoda gördüğünüz gibi kapatalım ve üzerine hafifçe bastıralım ve ters çevirelim. Gördüğünüz gibi hem şekli şahane oluyor hem de bu şekilde çok pratik bir şekilde şeklini vermiş oluyoruz. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize aralıklı şekilde yerleştirelim. Tatlımızın en önemli püf noktalarından biri şerbetin ve hamurun kıvamıdır. Verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel bir kalbura bastı yapmış olacaksınız. Ve cevizi de özellikle tahtanın üzerinde kıydım ki kıyır kıyır ağza gelmesini istediğim için sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ve bir de rendeyle yaparak bu şekli de sizlere göstermek istiyorum. Ve yine üzerine parmaklarımızla bastırarak açalım. Üzerine bol miktarda cevizi yerleştirelim. Videoda gördüğünüz gibi kapatalım. Ve ters çevirerek rendenin üzerinden çıkartalım gördüğünüz gibi. Ama benim sizlere tavsiyem nihale ile şeklini vermeniz. Nihale ile çok daha pratik oluyor ve şekli de çok daha güzel oluyor. Ve tüm tatlılarımızın şeklini verdikten sonra yüz yetmiş beş yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Ve tatlılarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi altı da üstü de nar gibi kızardı. Şerbetini güzel çekmesi için büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine aldım ben. Ve bu aşamada ilk sıcağı da çıktı. Yaklaşık bir beş dakika kadar ilk sıcağının çıkması gerekli. Daha sonra üzerine soğuk buz gibi olan şerbeti gezdirelim. altı yedi tanesi borcamın içerisine sığmadığı için ayrı bir kabın içerisine aldım. Yine onun üzerine de şerbet gezdirelim. Dediğim gibi şerbetimizin buz gibi soğuk olması çok önemli. Şerbetini döktükten sonra kesinlikle üzerini hiçbir şekilde kapatmayalım, yoksa tatlılarımız yumuşayacaktır. Bu şekilde kendi halinde şerbetini çekmesi için yaklaşık iki üç saat kadar bekletelim. Şerbetini çabuk çekmesini istiyorsanız benim gibi bir süre sonra ters çevirebilirsiniz. Ve tatlılarımız şerbetini çektikten sonra üzerini fıstıkla süsleyelim. İsterseniz Hindistan cevizi ile de süsleyebilirsiniz.
Harika bir kalburabastı oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.